Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere iki bin yirmi beşte online olarak başlayabileceğiniz ve en kolay şekilde, en hızlı şekilde günde elli dolarlık kazanca nasıl çıkabileceğinizin yöntemlerini getirdim. Bayağı net bir video çünkü bu yöntemleri öyle sadece konuşarak değil, yöntemlerin gerçekten de belirli metriklere göre değerlendirilmesini sağlayacağım sizler için. Eğer sen şöyle diyen bir insansan, ben hoodie'mi çekeceğim, önümüzdeki altı ay boyunca kapanacağım, laptop önünde bir şeylerle uğraşacağım ve en az günde elli dolar kazanmayı, yani aylık bin beş yüz dolarlık bir net kar yapmayı başarıp sürdürülebilir bir iş kuracağım diyorsan bu video tam sana göre. Sonuna kadar izlemeyi unutma ve hiç vakit kaybetmeden bahsettiğim metriklere geçelim çünkü bu metrikler çok önemli. Birinci metriğimiz, görüyorsunuz ekranda, öğrenme süresi. İkinci metriğimiz işin sürdürülebilirliği. Üçüncü metriğimiz işin büyüme oranı. Tabii ki de büyümeyecek bir şey yapmak istemezsin. Dördüncü metriğimiz minimum ne kadar sermaye gerekiyor? Tabii ki kimisinin on bin dolar koyacak sermayesi var, kimisinin yüz bin, kimisinin sadece yüz dolar ve kimisinin sıfır. Ve en sonuncu beşinci metriğimiz ise risk faktörü. Şu anda en çok popüler olan, isimlerini en çok duyduğunuz online yöntemlerin, yani online para kazanma metotlarının bu metriklere göre değerlendirilmesini sağlayacağım şimdi kendi kendime ve önünüze en net hesabı koyuyor olacağım. Hadi başlayalım. Birincisi freelancing. Freelancing Türkçe anlamını bilmeyen yoktur herhalde. Kelimenin tam anlamıyla serbest bir şekilde iş almak veya iş yapmak. Genelde bu freelancerları biz tasarımcılar olarak biliriz ama freelance her alanda her şeyi yapan bir insan olabilir. Ben freelance cam temizliyorum bile diyebilirsiniz aslında. Veya ben freelance amelelik yapıyorum diyen bile duydum ben daha önce Amerika'da. Tamamen keyfine göre çalışmak istediği zamanlarda freelance iş alan insana, yani serbest meslek gibi düşünebilirsiniz. Belirli bir alanda becerisi olan bir insanın ufak bir zamanını paraya karşılık satması freelancing oluyor. Bu freelancing'i konuşa konuşa bitiremeyiz ama ben video editleme üzerinden gideceğim. Çünkü şu anda en çok popüler olan şeylerden bir tanesi ve senin de yapabileceğin şeylerden bir tanesi video editing. Tahmin ediyorum ki Instagram'da denk gelmişsindir ekstrem video editleyen insanlara, animasyonlar yapanlara veya before after şeklinde öncesi ve sonrası olarak video edit becerilerini gösteren insanlara. Bu insanlar video başına şu anda günümüzün dolar hesabıyla yirmi yirmi beş dolar alabiliyorlar. Becerisi yüksek olanlar. Video editing yapay zeka sayesinde de oldukça gelişen bir sektör olduğu için artık öğrenmesi ve uygulamaya başlaması kolaylaştı bayağı. Bu yüzden birinci metriğimizle başlayalım. Ne kadar sürer öğrenmesi? Eğer freelancing'i gerçekten öğrenip de o video başına yirmi beş dolar tarzı rakamlar alan insan olmak istiyorsan altı aylık bir öğrenme sürecin olacak. Ve bu altı ay bizim genel tablomuz için uzun bir süreç olduğu için altı ayı kırmızıya boyuyoruz. Birazcık da büyütelim ve buraya altı ayımızı yapıştıralım. Bu işin sürdürülebilirliği zor arkadaşlar. Sebebi ise sürekli olarak paraya karşılık zamanınızı satıyorsunuz. Evet, bir noktada altı ay boyunca kendinizi geliştirirseniz size söz veriyorum ki video başına yirmi beş dolar kazanabilirsiniz. Bu yirmi beş dolar evet Amerika'da değil Türkiye'de de kazanabilirsiniz rahatlıkla. Ama sürdürülebilirlik kısmına gelince zorluk çekiyor olacaksınız. Neden? Çünkü yeni müşteri bul, onlarla aranın iyi gitmesini sağla, ödemeleri al, Zamanında videoların teslim edilmesini sağla. Araya bir ton iş giriyor. Bunu sadece yandan bir iş olarak yapmak istiyorsan bence mükemmel. Ama sadece bu işe odaklanıp da bunu yapacağım diyorsan çok profesyonel bakman lazım bu alana ve karşına çıkacak olan zorluklara da hazırlıklı olman lazım. Şimdi gelelim ikinci metriğimize, büyüme kısmı. Büyüme maalesef bu işte çok mümkün değil arkadaşlar. Bu yüzden büyüme kısmına hayır yazıyoruz ve kırmızı da bırakıyoruz. Çok klişe bir örnek vereceğim ama en son freelance video editleyip de ne zaman iyi bir araba süren birini gördünüz veya iyi bir evde oturan birini gördünüz? Ben de görmedim. Hemen geçelim dördüncü metriğimize, minimum sermaye ne kadar gerekli? Güzel bir nokta. Bu iş için minimum sermaye sıfır. O yüzden buraya sıfır yazıyoruz ama sıfırımızı yeşile çeviriyoruz. Çünkü bizim için pozitif bir nokta. Risk olarak bu işin riski arkadaşlar yok. Neden? Çünkü sadece emek koyuyorsunuz, para koymuyorsunuz. Bu yüzden emek sermayesiyle bu işi kurmuş oluyorsunuz. Freelance video editing'i bitirdiğimize göre geçelim ikinci yöntemimize. Bu aralar çok duyuyor olabilirsiniz. YouTube otomasyonu. Her yerde bu işin reklamlarını görüyor olabilirsiniz. İnanın siz Türkiye'den görüyorsunuz ama ben Amerika'dan da görüyorum. İnanılmaz kalabalık bir alan ve artık kusmaya başlayacağım. Herkes YouTube otomasyonu yapmaya çalışıyor. Tamamen günümüzün kolay yoldan para kazan örneklerinin en başında ilerliyor şu anda. Gelelim hemen metriklerimize. Bu işi tam anlamıyla öğrenebilmesi iki üç ay. Çünkü bu işin içerisinde yoğun bir video editing var. Aynı zamanda YouTube'da ne gibi şeylerin tuttuğunu anlamanız en az iki üç ay sürecektir. Çok da kötü değil ama mükemmel de değil. O yüzden bunu sarı olarak devam ettiriyor olacağız arkadaşlar. Bu işin sürdürülebilirliğine gelince orta seviye olarak değerlendirdik ben ve ekibim. Bu yüzden orta seviye olarak burayı da bırakıyoruz. Büyüme olarak oldukça sıkıntılı bir alan. Bu işin içerisinde büyüyebilmek kesinlikle mümkün değil. O yüzden hayır olarak devam etmek zorundayız. Aynı zamanda bu işi Amerika'da yapıp dolar kazanmak istiyorsanız ve elli dolara ulaşmak istiyorsanız İngilizce biliyor olmanız şart. Bu da bonus bir metrik olarak eklemem gereken bir şey. Çünkü Türkçe videolarla ve Türkiye'deki izleyici kitleyle günlük olarak elli dolara gelmeniz çok realistik değil. Minimum sermaye olarak aynı bir önceki yöntem gibi bu işe de sıfır dolarla başlayabilirsiniz. Risk aynı bir önceki yöntemdeki gibi bu işte de yok arkadaşlar. Herhangi bir risk almıyorsunuz. Tamamen emek sermayesi, zaman sermayesi. Bu yüzden riski yok olarak adlandırdık ekibimle beraber. Şimdi üçüncü yöntemimize geçiyoruz. eBay Dropshipping. Yıllardır anlattığım, savunduğum ve yüzlerce öğrencimin başarılı olmasını sağladığım o e-ticaret yöntemi. Eğer ben daha çok kendimi e-ticarette görüyorum diyorsan mutlaka pür dikkat dinle. eBay Dropshipping'de kısaca Amerika'da platformlar arası e-ticaret yapıyoruz. Bu benim de yıllardır yaptığım bir yöntem. Başka bir platformda fiyatı uygun olan ürünleri yakalıyoruz. eBay'de bunları listeliyoruz. eBay'den satış gelince bu platformdan eBay'deki müşterimizin adresine ürünü kargoluyoruz. Yani ürünü görmüyoruz hiçbir zaman. Bu yüzden sistemin ismi eBay Dropshipping. Yani sipariş gelince siparişi geç. Bu yüzden de hemen risk faktörümüze gelelim. Riski Çok az. O yüzden buraya az yazıyoruz ve sarı olarak bunu işaretliyoruz. Neden sarı olduğunu birazdan açıklayacağım. Peki bu ürünleri bulmak bu kadar kolay mı arkadaşım? Nereden buluyorsun bu ürünleri diye soracaksınız. Eskiden manuel yapıyordum ve öğrencilerime de manuel yapmayı öğretiyordum ama artık işi çok kolaylaştıran bir yazılım var. İsmi de AutoDS. AutoDS benim için hem ürün araştırması yapıyor, hem sipariş geldiğinde bunların otomatik olarak geçilmesini sağlıyor. Kısaca ben sipariş geldiğinde kılımı kıpırdatmamamı sağlıyor ve siparişleri gönderirken de kargo numarasının değiştirilmesini sağlıyor. Benim ve öğrencilerimin kullandığı özellikler bunlar ama bunun dışında bir sürü özelliği daha var. Benim daha bakmaya vaktimin olmadığı. Aşağıdaki linkten AutoDS yazılımına kaydını yaptıktan sonra karşına bu şekilde bir ekran çıkıyor. Burada satılabilecek milyon tane ürün görebilirsin. Senin için ürün araştırmasını kolaylaştıran çok fazla yönü var AutoDS'in. YouTube'daki bu videomda AutoDS üzerinden nasıl ürün araştırması yapılır daha detaylı izleyebilirsin. Ama bir ürün bulduğunda yapman gereken şey Add Products'a basıp Single Product'a gelip buradan eBay mağazanı ekliyorsun. Ve mağazanı ekledikten sonra bulduğun ürünün linkini buraya giriyorsun ve AutoDS onu tamamen otomatik olarak algılayıp o ürünü on beş saniye içerisinde senin mağazana çekiyor. Peki bütün bu sistemi öğrenmek ne kadar vaktini alacak? Ortalama bir iki haftanızı alacak. O yüzden buraya bir iki hafta yazarak yeşilde kalmasını sağlıyoruz. eBay Dropshipping'in sürdürülebilirliğine gelince oldukça sürdürülebilir bir yöntem. Bu yüzden kolay olarak işaretliyoruz yeşille beraber ve bu yöntemin sürdürülebilir olmasının sebebi de ilerleyen vakitte eşin varsa eşin, arkadaşın, dostun varsa onlara öğreterek bu işi sürdürülebilir bir şekilde ilerlemesini sağlayabilirsin. Ürün bulduğun sürece ve AutoDS kullanarak bu ürünleri hızlı hızlı yüklediğin sürece korkun olmasın, satış almaya devam ediyor olacaksın. Bu yüzden oldukça sürdürülebilir. Peki büyüme oranı ne bunun Canberk diye soracak olursan büyüme oranı da kesinlikle yüksek. Bunun sebebi de ben öğrencilerime ne öğretiyorum? İlk başta her üründen beş dolar kar, günde yedi tane satış ne yapar? Günde otuz beş dolar net kar yapar. otuz beş dolar net kar ayda ne yapar? bin elli dolar net kar yapar. Ben öğrencilerime ayda bin elli dolar net kar yapmayı öğretiyorum ve bunun fazlasının sözünü vermiyorum. Ama bunun üzerine çıkan çok fazla öğrencim oldu daha önce. Peki bunun üzerine nasıl çıkıyorlar? Kendilerine asistanlar tutmaya başlıyorlar. Filipinler'den nasıl asistan tutabileceğini eğitimde öğretiyoruz. Bu asistanlar saatlik üç dolar dört dolar gibi ücretlere çalışıyorlar ve günde iki saat çalışmaya okeyler. Bu asistanları çalıştırarak ürün araştırması yapmalarını sağlayabiliyorsun ve işi birazcık da olsa otomatikleştirdikten sonra büyümeye en hızlı şekilde geçebiliyorsun. Başka bir bonus fikir daha, birazcık olsun büyümeye başladıktan sonra Amerika'da kredi kartı alıp yüzde beş cashbacklerinden de faydalanmaya başlayabilirsin. Bu da büyümende ve net karını arttırmanda çok büyük bir rol oynuyor. Peki minimum sermayesi bu işin ne kadar diye soracak olursan dört yüz dolar arkadaşlar bu işin minimum sermayesi. eBay Dropshipping hakkında daha fazla bilgi için aşağıda ben ve ekibimle görüşme yapacak linke ulaşabilirsin. AutoDS'in linkine de aşağıdan ulaşabilirsin ve o linkten ilerlersen indirim alırsın. Şimdi geçelim Shopify Dropshipping kısmına. Shopify Dropshipping'i öğrenmeniz aşağı yukarı iki üç haftanızı alacak arkadaşlar. Tamamen nötr bir değerlendirme yapıyorum. Ben açıkçası Shopify Dropshipping'e karşı değilim, hatta seviyorum. Ama Sizlere de doğru şeyi her zaman tavsiye etmek istediğim için Shopify Dropshipping'e başlamanızı paranız yoksa tavsiye etmiyorum. Ne kadar para? Şimdi öğreneceğiz. Shopify Dropshipping bence sürdürülebilir bir iş ve bunu sürdürebilmek bence kolay bir iş. O yüzden buraya kolay yazıyorum. Büyüme olarak evet, eBay Dropshipping'den de yüksek. Bu yüzden buraya yeşil bir şekilde çok yüksek yazıyorum. Çok yükseği birazcık büyütüyorum. Minimum ne kadar sermaye gerekiyor diye soracak olursanız minimum iki bin beş yüz dolarlık bir sermayeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Bu yüzden kırmızı bir şekilde maalesef her şey yeşil giderken bir anda kırmızı oldu, evet. Risk olarak bakarsak da bu iki bin beş yüzü kaybetmeniz muhtemel arkadaşlar. Bu yüzden yüksek yazıyorum. Eğer mantıklı ürünler bulup da bu işe başlanılması gerektiği gibi başlamazsanız, yani kısaca amatörseniz ve ilk defa yapıyorsanız oldukça riskli bir iş. Son zamanlarda benim yeni ürünler test etmek için kullandığım harika bir yazılımımız var. Onu da bu videoda sizlere açıklamak için bekliyordum. Build Your Store nokta A I. Ben de bu yazılımın bir parçasıyım. Büyük bir ekibiz ve bu yazılım Amerika'daki girişimcilerin kendilerine yapay zekayla iki üç dakika içerisinde bir mağaza yapabilmelerini sağlıyor. Daha önce Shopify deneyiminiz olduysa Shopify'da mağaza yapmanın ne kadar uğraştırıcı olduğunu bilirsiniz. Saatlerinizi, günlerinizi, haftalarınızı dahi alabilir. Shopify'ı öğrenmenize gerek kalmadan Build Your Store nokta A I sayesinde on dakika içerisinde tamamen hazır domaini alınmış bir mağazaya sahip olabiliyorsunuz. Ve daha da güzel bir haber vereyim mi? Tamamen ücretsiz. Aşağıdaki Build Your Store nokta A I ile başlayan linke tıkladığınız zaman sitede benim bir videomu göreceksiniz. Bu videoyu sizler için Türkçe yaptım. Bu yapay zeka sisteminin nasıl bir şey olduğunu bu videoda daha detaylı öğrenebilirsiniz. Ve AutoDS'in bu videoyu sponsor etmesi sayesinde AutoDS'i de satın almış oluyorsunuz. Yani ne anlama geliyor bu? Hem Build Your Store nokta A I yapay zeka sistemini hem de eBay Dropshipping için AutoDS'i tamamen ücretsiz beraber kullanabilirsiniz. Sadece aylık bir dolara. Bunun yanı sıra daha da iyi bir olay, yapay zeka yazılımımızın yaptığı anlaşma sayesinde Shopify bizden gelen öğrenciler için üç aylık sadece aylık bir dolarlık deneme sürümü açtı. Shopify üzerinden kayıt yapmak isterseniz otuz dokuz dolar aylık ödemeye başlarsınız. Aşağıdaki linkler sayesinde Shopify'a da üç gün boyunca bedava, üç günün sonunda da üç ay boyunca sadece aylık bir dolar olacak şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yani Shopify sitenize aylık bir dolar ödüyorsunuz ve AutoDS ile partnership yaptığımız yazılımımıza da toplamda aylık bir dolar ödüyorsunuz. Eğer denediğiniz reklamlara para harcadığınızı beğenmezseniz üç ay içerisinde iptal edip neredeyse hiç para kaybetmemiş oluyorsunuz. Bence mükemmel bir olay ve bu yapay zeka ile otomatik mağaza yaratma sistemimizi mutlaka denemenizi öneririm. Bütün linkler aşağıda. AutoDS'e de aynı zamanda bu video sponsor olduğu için ve bizimle reklam çalışması yapmak istediği için teşekkür ederiz. Gel gelelim Affiliate Marketing'e. Bunun da ismini çok duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Affiliate Marketing'e başlama süresi aslında bu listedeki en kısa arkadaşlar. Çünkü öğrenecek çok bir şey yok. bir iki gün içerisinde nasıl affiliate marketing yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ama affiliate marketing'in işe yaraması ve yüksek bir kazanca dönüşebilmesi için bir Influencer olmaya bakmanız gerekiyor. Bir influencer olmanız gerekiyor veyahut da bir marka yaratmanız gerekiyor. Çünkü kendinize trafik çekebilmenin tek yolu ya takipçisi olan bir marka ya da bir insan olmanız gerekiyor. Bu sebepten ötürü affiliate marketingin sürdürülebilirliği arkadaşlar oldukça zor. Çünkü sürekli olarak video yapmanız gerekiyor ve bu videoların da tutuyor olması gerekiyor. Günümüzde rekabetten ötürü videoların viral olmasını sağlamak o kadar da kolay bir şey değil. Özellikle bir ürün pazarladığınız videonun viral olması artık birazcık çalışma gerektiriyor. Büyüme olarak affiliate marketing eğer ki doğru yaparsanız kesinlikle çok yüksek. Peki bu işin minimum sermayesi ne kadar diye bakacak olursanız aşağı yukarı ekipmanlara iki yüz elli dolar harcarsanız influencer olmaya başlama kiti gibi düşünebilirsiniz veya bir marka kuracaksınız, marka kurulum başlama ücreti gibi düşünebilirsiniz. iki yüz elli dolarla kendinize bir setup yapabilirsiniz. Risk olarak iki yüz elli dolarlık bir yatırım yaptığınız için bu işin riski az arkadaşlar. Geldik Amazon Online Arbitraja. Amazon'da satış yapmak istiyorsanız bakabileceğiniz en mantıklı yöntem bu arkadaşlar. Öğrenmesi oldukça kısa sürüyor. Benim sunduğum eğitimleri hızlı bir şekilde izlerseniz on beş yirmi gün içerisinde öğrenebilirsiniz. Bu işin sürdürülebilirliği arkadaşlar kolay. Hatta belki de listenin en kolayı ama bunun sebebi belirli bir süre sonra işi anladıktan sonra, ürün araştırmasını anladıktan sonra sadece yapmanız gereken şey ürün al sat, ürün al sat, ürün al sat, bu kadar. Ve ürün bulmak eBay Dropshipping kadar kolay. Büyüme oranı yüksek değil, çok yüksek. Yani evet, eBay Dropshipping'den çok daha fazla büyüyebilirsiniz. Bu alanda aynı Shopify gibi, aynı Affiliate Marketing gibi bunlar gerçekler arkadaşlar. Ne kadarlık bir sermayeyle başlarsam bu işi ilerletebilirim? iki bin dolarla ilk kutunu çıkartabilirsin. Bu sistem içerisinde biz ne yapıyoruz diye bakacak olursak biz Amazon Amerika'dan uygun fiyatlı yakaladığımız ürünleri koli haline getiriyoruz Chicago'daki depomuzda ve bu kolinin Kanada Amazon'a gönderilip F B A olarak satılmasını sağlıyoruz. Amazon'un bizi suspend etmesi gibi durumlarla da uğraşmamış oluyoruz çünkü F B A satıcısıyız. Ve risk olarak bakacak olursak da riski az. Çünkü satılan ürünlerin alınmasını sağlıyoruz ve Kanada'ya bu ürünleri yolladığımızda da buy box'u almaya çalışıyoruz. Yani zaten satan ürünlerin listinglerin içerisinde zıplıyoruz. O ürünü satmama imkanı yok aslında teknik olarak. on iki tane farklı ürün aldıysanız her birinden beşer tane, bunların on biri satacak, emin olabilirsiniz. O yüzden riski az. Şimdi genel olarak oluşturduğumuz tabloya baktığımızda bir, iki, üç diye sıralama yapabiliriz değil mi? Birincisi sermayenin olmadığını sayıyorum. Sermayeni çok harcamak istemediğini varsayıyorum. Bu yüzden birinci online yapabileceğin iş eBay Dropshipping. Yıllardır bu sistemin arkasındayım. Beni tanıyanlar bilir, ismimi araştırmak isteyenler araştırabilir. Yaklaşık altı senedir bu işi savunuyorum. eBay Dropshipping'i denemenin bir riski yok. Yani riski de çok az yazdım çünkü sadece sipariş geldikçe siparişleri geçiyorsunuz. Önden belirli bir para koymuyorsunuz. AutoDS'e yatıracağınız bir dolarınız var sadece. İkinci yapabileceğiniz yöntem Amazon Online Arbitrage. Neden Shopify değil? Çünkü Amazon için biraz daha az bir sermayeyle başlayabilirsiniz. Ama Shopify Dropshipping'i de yanına ekleyebilirim. Özellikle Shopify web sitenize vakit harcamanıza gerek olmadığını ve bizim yapay zeka yazılımımızı kullandığınızı varsayarsam Shopify Dropshipping'de evet oldukça akıllıca ama reklamlara para harcamanız gerekiyor. Sermayeniz yoksa tavsiye etmiyorum, videonun başında da söylediğim gibi. Ve üçüncüsü de Affiliate Marketing.
bir iki gün içerisinde hemen başlayabilirsin. Kendi markanı oluşturabilirsin. YouTube yapmaya başlayabilirsin. Sevdiğin, mantıklı bulduğun ürünlerin TikTok'ta videolarını yaparak içerikler üretmeye başlayabilirsin ve Türkiye'de veya Amerika'da bunların satılmasını sağlayabilirsin. Amerika'da veya yurt dışında herhangi bir yerde yapacaksan, Almanya'da yaşıyorsan orada da yapabilirsin. Ancak o dili iyi biliyor olduğundan emin olman gerekiyor. Amerika ise İngilizce iyi biliyor olduğundan emin olman gerekiyor. Arkadaşlar bu video umarım sizin için değerli bir video olmuştur. Bu videodan bir şeyler umuyorum ki kazanmışsınızdır. Eğer öyleyse like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.